Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta <coughs> nasıl ekranda yazı çıkartılır onu göstereceğim. Ben böyle bazıları böyle diyorlardı. Ekran çıkarma komutunu shortslarla görüyordu. Böyle şu like'da şu abonede falan vereceğim diyordu. Ben size direkt yirmi beş aboneyken vereyim. Yani en azından yirmi beş aboneyim diye biliyorum. Belki çoğalmıştır. Çoğalmışızdır. Videoya başlamadan önce arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bakın diğerleri gibi <clears throat> şu like'da şu abonede vereceğim demiyorum. Hadi o zaman arkadaşlar videoya başlayalım şimdilik. Arkadaşlar envanterimde bu komut bloğu var. Böyle daha hızlı çıkarabilirsiniz. Bakın şimdi. Buraya slash title as yine title. Mesela ekranda ne yazsın istiyorsunuz? Mesela ekranda lan dur yazı yaz. Aha bakın oldu. Gördüğünüz gibi ekranda yazı yaz dedim. Ekranda yazı yaz çıktı. Arkadaşlar bu arada şimdilik size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu Java'da çalışıyor mu bilmiyorum. Yani şurayı bir küçültelim. Ee, Java'da da çalıştığımı bilmediğim için ben Java'ya girip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ee, şu an Java'dayız. Ne oluyor lan? Hatta sohbetten anlayabilirsiniz. Sohbet böyle. Ee, şimdi burada da deneyelim bakalım. Buraya açıyorum. Slash. Yok, item değil. Heh. Galiba çalışıyor. Title. Ekranda yok. Büyük harfle yazmıyoruz galiba. Ay Allah. Merhaba. Allah Allah. Neden olmadı ki arkadaşlar? Title. Tüm oyuncular. Bir saniye ya, bu ne alaka? M V T eşittir. Neyse arkadaşlar siz onu boş verin de. Burada niye olmuyor? Herhalde bunu tıklayacağız. Yo. Oğlum niye çalışmıyor ya? Hay Allah.
Böyle ya. Boşluk bırakarak. Arkadaşlar çalışıyor ama ben anlayamadım. Siz araştırıp bulabilirsiniz. Ben bulamadım. Bir de arkadaşlar size bu videoda bir tane daha bir komut göstereceğim. Meteor komutu. Bunu bir tek Java'da yapabiliyorsunuz. Yani Bedrock oynayanlar ne diyeyim? Arkadaşlar ilk önce şu komutu yazıyorsunuz. Dur. Niye shift'e basıyorum ki tek? Heh. Buraya summon Minecraft fireball A çıktı. Çizgi boşluk bu parantez buraya buraya arkadaşlar iki yüz bin yazıyorsunuz. Ve tamam. Arkadaşlar bu arada bu büyük E büyük P yapın. Belki meteor çalışmayabilir sonra. Neden olmadı demeyin. Tamamdır. Bakın şimdi sıktım. Uuu. Arkadaşlar bu arada bu meteor Warden'ı bile öldürebiliyor. İnanmayabilirsiniz. Size göstereyim. Mesela bir Warden çağır. Warden yumurtası alalım. Neden Warden çağırıyorum ki? Buraya muha tam. Türkçesi muhafız. Şimdi hemen yukarıya çıkalım. Sohbetten slash Ondur lan Warden gidiyor. Hızlı olan biraz. Arkadaşlar lütfen yani abone olun. Yani like atarsanız belki daha fazla insanın karşısına çıkarım. Ama abone olun yani. Çok mutlu olurum. Lütfen abone olun arkadaşlar. Neyse o Warden çok uzaklaştı. Biz şuraya yeni bir tane daha koyalım. Hadi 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 hadi. Nereye koydum lan ben ha? Sık. Oo, ikisi de öldü. Yok lan, biri çok hasar almıştır. Yok be ya. Ama canı azaldı yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Warden'a tek atıyordu. Oğlum oyunum çöktü lan. Ulan bilgisayarda böyle çöküyorsa tabletten oynasaydı boku şey yapmıştım. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
Ee, yani lütfen yani arkadaşlar abone olun. Like atarsanız belki daha çok kişinin karşısına çıkarım. Arkadaşlar. Siz şu ben yani bunu bulamadım da siz bunu araştırın bence. Yani ben bulamadım bunu. Ama Bedrock'ta çalıştı. Yani böyle denesek ya böyle denesek de olmayacaktır. Evet. Ee, arkadaşlar yani şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.